Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dürüm çiğ köfte nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk başta malzemelerimizi tanıtarak başlayalım. Ne deniyordu buna? Göbek lahanası, bir tane domates, <laughs> marul mu? Maydanoz, isimlerini hep karıştırıyorum ya, unutuyorum. Limon ve nar ekşisi. Şu tarafta da çiğ köftemiz bulunmakta ve ilk başta bir lavaş açıyoruz. Yani lavaşımız gördüğünüz gibi. İçine çiğ köfteleri katıyoruz. Biz iki tane katıyoruz. İki tane yetiyor bu lavaşımıza. Siz istediğiniz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Eziyoruz. Çay kaşığıyla da ezebilirsiniz. Titiz birisiniz. Ay. Evet. Yapımı aşamamız uzun sürecek. Seni de şöyle bir ezelim. Aşağıya doğru. Aa, şöyle yukarıları da kaydıralım. Elimizdekileri de şuralara sürerek. Evet, birazcık lavaşımız kaymaktadır. Eğer bunun gibi daha çok video gelmesini istiyorsanız kanala like atın ve abone olun. Evet. Daha sonradan bunları parçalayarak koyuyoruz. Elim battı. Böyle parçalayarak koyuyoruz. İçindeki suları boşaltıyorum. Şurada direkt parçalanmışı var. Seni de parçalayalım. Yay. Daha sonra bunları katıyoruz. Ne kadar çok malzeme katacağınız size göre kalmış. Şöyle birazcık yayalım. Daha sonra üzerlerine domateslerimizi atıyoruz biraz. Kış mevsimine domates demeyin. Şunu açabilir misin? Nar ekşisini dökeceğiz ama <laughs> açmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle bol dökelim. Daha sonra üzerine limon sıkıyoruz. Şöyle. Şurada biraz acı sos var. Bundan da şöyle sürelim. İşte. Daha sonra böyle katlıyoruz. Şöyle şuradan kapatıyoruz. Buradan kapatıyoruz. Sarıyoruz. Ve işte hazır.
Afiyet olsun.